Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Papers, Please adlı oyunumuzun e, üçüncü videosuyla beraberim arkadaşlar. E, oyun yirmi dört Aralık'ta bitiyormuş. Herhalde, yani bilmiyorum. yirmi dört Aralık mı? yirmi beş Aralık mı bilmiyorum. Biz daha Kasım'dayız. otuz Kasım. Resmi bir şikayet geldi. Bugün bir diploma zirve diplomatik geçiş için yalnızca pasaport ve diplomatik yetki bulundurmaları yeterlidir. Güncellenen belge için Kur'an kitabına göz atın. Yaşasın aristokrasasasasa. Sıradakini çağıralım. Ee, arkadaşlar iki tane video daha çektim ben. İkisinde de elektrikler gitti geldi hemen. Diplomatik bilgin de var senin. Sen ne yapacaksın? Diplomatik şey için gelmişsin. Hmm. Tutuyor mu tarihler? Şimdi şunu bir çıkar. Şunu da bir çıkar. Şununla şu uyuşuyor. Hmm. Erkeksin. Kulisleri Yurka City var mı? Tamam, Yurka City diye bir yerde var. Ay siktir git. Götüne sok bu kağıdı da. Problem çıkartma, sikerim ben. Bir kola açalım. Nerelisin sen? Republiyalısın. Yalnızca iki hafta, tamam. Şimdi bitiş tarihine bir bakalım. Hem bundan da uyuştuğuna göre hmm, şu bilgiyle şu bilgi uyuşuyor. Uyuşmazlık belirlendi. Birden fazla ismin var. Bas lan şuna parmak izini. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Şimdi Boston diye bir yer var. Geç abicim. Sen iyi bir abiye benziyorsun. Hadi siktir git.
Sıradaki. Aha yine amca geldi. Vallahi sevinmedim amcacığım. Amcacığım sen direkt siktir git. Ya bir siktir git ya. Amına koydum salla. Ha, bu amcayı ben bir yerden hatırlıyorum ama. Nereden hatırlıyorum? Bu herhalde geçemeyecek gibi geliyor bana. Tabi bununla bunu uyuşturursan tabi alakalı olmaz. Tamam, veri uyuşuyor. Ay ay ay. Kadın mısın? Abicim sen eşcinsel misin yoksa? Sen kadın değilsin. Buna kodumun ararım seni bak. Kadın mısın erkek misin? Çek lan, dön lan poponu. Burayı sansürlemem mi gerekiyor? Kapat. Siktir git, cinsiyetim farklı. Bak. İlk defa kendimi bu kadar iyi hissediyorum. Bu kim lan? Düzen bekliyor. Ezik. Kormun Drex. Kimsin lan sen? Bunlarla arkadaşlar, bunlar bize işbirliği yapmaya teklif... Neyse söylemeyeyim, söylemeyeyim, söylemeyeyim. Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Adam bize iş teklif edecek. İşte diyecek ki arkadaşlarımı geçir. Şey diyecek. Ee, sana para vereceğim diyecek. Ben açıkçası kabul etmeyeceğim. Çünkü e, polise yakalanıyoruz arkadaşlar. Kabul ettiğimiz zaman. Ben o yüzden kabul etmeyeceğim. Amcacığım sen Antegrelya'sın değil mi? Antegrelya. Bir dakika şu giriş iznini de hemen bir kontrol edeyim abicim senin. Hemen. Tamam uyuşuyor. Dur bir dakika.
Dur bir dakika. Antegria. Heh. Antegria burada. Water Gross diye bir yerde var. Bir dakika. Ne kadar demiştin? Üç ay. Tamam ya, geç abicim geç. Senin, sende bir sıkıntı yok. Sıradaki gelsin. Evraklarını ver lan göt. Antegria'lısın değil mi? Glorian diye bir yer var. Bir ay. Ziyaret mi edeceksin? Tamam. Şimdi şunu bir. Tamam, uyuşuyor. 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 Bununla bu pek uyuşmuyor gibi. Bak, uyuşuyormuş. Aa bak, bunu yaptık mı? Tamam, yapmışız. Tamam, geç abicim. Evraklarını alayım ablacım. Bu ne ablacım? Ha, diplomatik bilgi. Yalnız ablacım, sen Antegrialı olduğun için seni alabiliyoruz ama bir dakika. Sen şu nerelisin? Antegria. Impor. Antegria'nın simgesi böyle mi? Tamam, uyuşuyormuş. Tamam. Tamam ablacım. Uyuşuyor. Hmm, şimdi şunla şunu bir. Tamam. Şuna şunu karşı uyuşuyor. Tamam. Hmm. Neyse. Geç ablacığım, sen iyi bir ablaya benziyorsun.
Asiktir. Abi böyle bir şey yazmıyor ki. Aristokrasiye diplomatik erişim yok. Nasıl yani? Nasıl yani? O zaman sen siktir git ablacım. Sokarım öyle şey. Eşimi sikeyim ben. Eşimin amına koyayım. Üst düzey konuşta diplomat casusu çıktı. Bilgi Bakanlığı'nda bir ajan deşifre oldu. Kabul Bakanlığı olayla ilgili olacağına söz verdi. Bugünün sonlarına doğru muhtemelen bir ziyaretçin olacak, hazır ol. Yaşasın Aristokra. Sıradaki. Kimsin amcacığım sen? Merhaba. Ajan sen misin? Ne? Hayır. Seni sikerim. Çok iyi olduğum için beni buraya gönderdiler. Bugün teşekkür olarak alıyorum. Ama nereye hiç para vermiyorlar. Hepimize yeterince para veriyorlar. Evet ama bak. Sen insanları gözaltına aldıkça ikramiye kazanıyorum. Ne kadar gözaltı o kadar para. Her iki kişi için kendine... Tamam. Tamam. Şimdi gözaltına almamız lazım adamları. Gözaltı. Gözaltı. Hayır gözaltı. Seni gözaltına alabilir miyim?
İnşallah bilgilerin yanlış çıkar inşallah. Buna koyayım uyuşuyor. Ana kodumun karısı. Her şeyini düzgün yapmış da gelmiş. Adın uyuşuyor mu? Tamam. Tamam. Şimdi Republia'da öyle bir yer var mı? Nereliydin? Triangularion var. Tamam geç ablacığım. Sıradaki. Selamun aleyküm. Adını bir doğrulayalım ilk önce. Kodunu doğrulayalım. Şu kodu. Ondan sonra bu kodu. Ondan sonra bu kodu. Kodun amına koyayım ben. Sonsuza kadar duracaksın ama burada süre iki gün diyor. Amına koduma bak. Seni sikerim çocuk. Abicim dur bir dakika. Rajan. O zaman geçebilirsin değil mi? Geç hadi. Yok lan var. Ne diyorsun lan? Ha tamam, belge isterse bunu vereceğiz. Tamamdır. Belge isterse bunu vereceğiz. Sıradaki gelsin. Evraklar lütfen. Ee, adama gelirse şu masadakini vereceğiz. Tamam. Neden öyle bir şey yapıyoruz bilmiyorum. Ama olsun, verelim. Belki de adam bizi test ediyor. Tamam, uyuşuyor. Erkeksin. Şunu bir koyalım şuraya bir dakika.
Şimdi şunu vereceğiz. Unutmamaya çalışıyorum şu anda. İmporlusun sen. İmpor nerede ki? Şu giriş iznini bir doğrulayalım. Tamamdır. Nereyedir lan sen imporlusun? Orası impor ha. En yok Komisako diye bir şehir var. Bas şuna. Hadi görüşürüz. Ne güzel basmışım. Hadi yürü git. Şunu vereceğiz. Unutmayalım. Şunu vereceğiz. Evraklar lütfen. Geliş amacın ne? Ne kadar süreye? İki ay kalacakmış. Eğer iki ay sonra gelmezsen ne olacak? Suç bana patlayacak. Kadınsın orası belli. Tipinden. Şimdi. Şuna şunu tekrar bir şey yapalım mı? Tamam. İmporlusun. İmporda Tusunese Kazatoto şehrindensin. Artık il mi şehre mi ne bileyim şehre. Hadi siktir git. Aristokraya'ya hoş geldiniz. Sıradaki. Selamun aleyküm abla. Ha. Al ablacım. <laughs> Ne kadar da şerefsizim, ne kadar da şerefsizim. Hem karının on dolarını aldık, hem de beleşten para. Oh yeah, geliş amacın ne teyze? Geçiş yapacaksın da a, teyzeciğim senin pasaportun nerede? Pasaport? Pasaport! Pasaport olmadan geçemezsin amına kodum. Pasaport olmadan geçemezsin. Pasaport olmadan geçemeyeceğin için siktir git ablacığım. Hadi hadi bay bay hadi. Sıradaki. <laughs> Amına kodumun sala. Yanlış şeyi verdik. Yanlış şeyi verdik. seksen bir kilosun da ben senin yüz yetmiş beş santim olduğunu inanmıyorum. Tamam, kandırmıştım.
Şunu şunu bir uyuşturalım. Bununla bu değil. Tabi alakalı olmayacak. Şunla şu yavrucuğum. Şunla şu. Tamam, veri uyuşuyor. Aristot tok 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 ziya. Aristok tok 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 ziya. Progressin diye bir yer var. Kilon seksen bir kilo. Boyunu da doğruladığımıza göre hadi görüşürüz. Ne var? Ulan! Abi bunu geçirmeyecektik biz. Ne diyor? Uzamıştı. Büyük bir ülke savaş bir ülke aç gözü bu kendini de. Hadi siktir git. Tamam. Tamam, kaybetmem. Ne işe yarayacak bu? Ne işe yarayacak ki? Ya eşimin amına koyayım ben. Kabinimizi de güncelleyelim. Aha, iki aralığa geldik sonunda. Aslında çok mu uzun oldu bu ya? Ne? Doğu Gresi'nden... He tamam. Tamam, geliyor adam zaten. İnşallah o ezik şeyini görmez. Görmemelisin. Ha görme. Bu kim lan? Sikecek sikecek. Evet buyurun. Evet benim. Ne diyorsun lan sen? Sen amına korun bak. Niye? Oraya şuraya salın. Tamam siktir git o zaman. Amına kodumu. Siktir git. Sanki bana özel bilgisi amına kodumun. Üşüyorum. Evranı ver lan götür. Ne kadar süreyle? Abicim bu sen misin? Bence bu, sen bu değilsin. Siktir lan amına kodumunun. Amına koduma bak. Gözaltı. Aa, para. Para. Çık lan dışarı orospu. Aa. Dışarı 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 amına soktuğumu.
Evraklar lütfen. Gelişim özet ne? Geçiş. Ne kadar süreli? on dört gün. Şunu üstüne bir doğrulayalım. Alakalı değil diyor. Tabi ha tamam pardon pardon. Heh. Buradan hata göt veren. Siktir git. Sıradaki. Selam bayan. İzin kağıdın nerede senin? Giriş izni yok ablacım senin. Kaybettin mi? Ya benim de şu onaylanma tuşu kaybolmuş. Nedense. Ya yürü git. Ne diyorsun lan sen? <laughs> Garson kafasına silahla vurdu. Lark diyor böyle. Tamam uyuşuyor. Adın uyuşuyor mu? Kodun uyuşuyor mu? Kod kod. Hı. Kolesyalısın bakalım nasılsın? Kolesya, Kolesya. Hı. Burada öyle bir şey yok adamım. Yalan söylüyorsun. Burada öyle bir şey yok. Al o zaman gözaltı. Gözaltındasın amca. Dışarı çık göt. Yoksa seni sikerim. İyi iyi. iki üç gözaltı aldık. Evranı ver. yüz yetmiş dört santim misin? Emin misin yani? Tamam eminsen eminsindir. Eminmezsen de eminmezsindir. Doğum gününe bakalım. Ha, sen güzel bir aristokratsın bence. İnşallah aristokrat da buna koyayım ya. Ha. Ha, Paradiniza diye bir yer var. Dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Adın uyuşmuyor senin. Parmak izini ver lan göt. Aa, tamam uyuşuyormuş, özür dilerim. Hadi siktir git. Zaten kodun da yazmıyor. Geçirmeyeceğim lan amına kodum. Bir dakika. Burada kodlanmış bir şey var. Ne lan bu? Stephen Geyer. Adamımızı bulduk. Stephen I Stephen'ı Graire. Graire. Sıradaki de. Yalnız şu polis amca benim paramı niye hala vermedi? Evraklar lütfen. Geliş amacınız nedir? İşim burada. Senin çalışma iznin yok. Bir dakika. Senin çalışma iznin yok. Çalışma iznin yok. Kaybettin mi? Hiç diyecek bir şey yok. Hadi gidin be artık amına koyayım. Selamun aleyküm. Tasını da kötü masa. Tam veriyor üşüyor. Veriyor üşüyor. Şu kodla şu kod. Hayır. Bunda bu değil. Tamam. Cinsiyetin erkek gibi gözüküyor ama kız da olabilirsin. Bir dakika. Orada duracaksın kardeşim. Senin ben amına koyarım ha. Sen bana şey mi yutturmaya çalışıyorsun lan? Amına koyayım. <laughs> Ya siktir git ya. Problem çıkartma, sokarım belanı. Yarın saat altıda gelin, siktir olup gidin şimdi.
Neyse. Bu videoyu da burada bitirelim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Hayır, böyle bitirmeyeceğim. Hayır, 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 böyle bitirmeyeceğim. Ee, hepinize ananı sikeyim girişi yaptım. <laughs> Sokuyum böyle çıkışa. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.